Allah iyi oldu bakalım, hadi video çekeyim ben de. Atarız.
Çek çek.
İyi oynayayım bak.
Tamam aga ya.
Abi en sonda en sevdiğim S C P geldi lan. Ee, yüz altı şey yüz altı diyorum, yüz yetmiş üç dışarı çıktığın zaman ee, sola doğru git, tuvalet olacak. Dümdüz devam et, sonra sola git.
Tamam. Adamlar var burada. Onları öldüreyim. Ben de oyna.
P C on beşte adamlar var.
Bak Eren kaçıyor.
Attention, all personnel. The light containment zone decontamination process will occur in T minus fifteen minutes.
Öldürdüm bunu da. Beni görüyor musun? Benle oynasana.
All biological substances must be removed in order to avoid
Neredesin kanka sen?
Light'tayım işte.
destruction.
Light'ta yüz yetmiş üç diye gözüküyor olmam lazım sende. Ha burada adam var. Sonucu.
Ee, kamera.
Evet.
Light'a baksana, şu adamı kapatabilir misin?
Light.
Bunlar kaçıyor. Kapatsana şuna kapıyı ka- kamera. Öldürsene. kırk dokuz.
Dur, o ölecek zaten ecelinde.
Lan?
Şu adamı zombi yapayım.
Nereye düştüm lan?
Of, iki tane zombi yaptım.
Galiba Backrooms'a düştüm.
Kanka geçmiş olsun. Baya güzel video aldım.
Yok hallettim ki hallettim.
Çok korktum ya. Vallahi çok korktum.
Ha, gel sen moderatördün doğru.
Ben
Evet hallettim. Neyse Tauros, Tauros'a burada şey yapıyormuş da onu şimdi yapmayalım. Hani bir tık oyunun boklu. Onu öldürmeyeceğim. Adamın oyununu sıçmayalım. <laughs>
Abi sunucu niye bu kadar laglı, bir şey yapamıyorum lan.
Evet bir tık öyle laglı. Aha, adam gördüm. Bak silahla sıkıyorlar bir de.
<laughs> Ben öldürdüm.
<laughs> Gel gel bir tane daha var gel.
<laughs>
<laughs> Git zombi şu C D'ye bak.
<laughs> Adam tokatlaya tokatlaya öldürüyor.
Git git A F K D-Class var mı ona bak.
Yoktur ya.
İki tane D-Class öldürdüm.
Öldü bu da.
<laughs>
A F K D-Class yok gibi.
Kafasını kırdım. Bakacağız biz oraya bakalım.
Ona da bir kere vurmuştum ha.
Vallahi. Silahı varmış onun.
Elevator'dan şeyler geliyor.
Kemirirdim ben, bir şey olmaz.
Facility guard'lar geliyor. İki tane el, geldiler.
Neredeler?
Tuvalete girdiler. Ya bir dakika, tuvalet nereye girdiler ya?
Bakıyorum.
Hayır.
Buldum buldum. Kapıyı kapatsana onlara.
Nerede?
Şeydeler. Bizim D klaslarının odasındalar.
Class D'ye girdiler. Niye Class D'ye girdiler?
Bilmiyorum. Kitle orayı, kaçamasın.
Abi istedim olmadı. Güzel.
Tamam. Sıkıntı yok. Şeyini
Aç abi.
Şunu kemireyim ben.
aldıysan iyi.
Hakan'ı da öldüreceğim şimdi.
Ya al abi quest var.
Öldü.
Tamam.
Aa bak bir tane D class varmış ama o A F K'dan atılmış zaten o zaten seyirci.
Ha.
O var ya otomatik atıyor zaten. A F K ise atılıyor.
Tesis görevlisi vardı, öldürdüm.
Bitti gibi buraya. Taba bassana, ne kaldı? Aa burada tesis var. Kaçıyor.
Nerede lan?
E, Elevator B'den kaçıyor. Ona kilitlesene kapıyı.
Danger. Light containment zone overall decontamination in T minus
Sen tier kaçsın? bir mi?
Ee, üç, şey iki olmak üzereyim.
ten minutes.
üç mü olmak üzerinesin? Bak bunu da vurmuşlar. Adama bak yazık. Nereden kaçtı acaba ya? Ayak sesi duydum ama. Ha benim burada. Kilitlesene buna kapıyı.
Nerede lan? Gördüm bir dakika.
Ee, galiba nükleerin orada. Aynen nükleerdeyiz şu anda.
Varaya da geldim.
Kitle buna. Bakınca şey yapamıyoruz. Kaçıyor şu an checkpoint'ten.
Dedim arkasına.
Durun, kemireceğim. <laughs> Öldü.
Tamam öldü.
Tamam. İki oldum.
<laughs> Üç, üç oldu bu arada.
İyi. Ne, ta, tava bas, ne kaldı?
Zombi güzel kalmış ha.
Onu söyle bize.
Görebiliyor muyum ben nerede olduğunu? Bir dakika bakayım.
Hı hı.
Sol üstte gözüküyor olması lazım.
Evet. Aynen. Tam dört militer var. Ee,
E, N T F mi?
dört target diyor, dört militer var diyor. M T F olabilir evet. Yok, Facility Guard da olabilir.
Ya N T F dedim de tesis görevlisi de olabilir. Onlar belki
İki tane tesis öldü sadece. Geriye dört tane kaldı.
yok. Biz de öldürdük birkaç tane.
Bulduk bir tane burada.
Ha burada M T F var, M T F.
Nerede? Oo. Yere attı.
Kilitledim.
Ha buldum. Ha tamam öldü.
Yapma ya, hırsız hırsız ya.
Oo.
Alışmam lazım ya.
Oo.
Top atmış. Top kaçın.
beş yüz ping.
O adam top attı.
Mobile Task Force Unit low-level designated Echo eleven has entered the
Elevator şey Gate B'yi bulun. Gelin gelin Gate B'yi bulalım.
Gate B.
facility. All remaining personnel are advised to proceed with
Söyleyeyim ben size. Ee, ne yapın biliyor musunuz? Bak Gate A vardı
Buldum buldum.
standard evacuation
ya.
Buldum buldum.
protocols until an M T F squad reaches your
Intercom yakında Gate B.
Arkaya doğru gelin zombiler, yanlış gidiyorsunuz.
destination. Awaiting recontainment of
Geri gelin.
İlerliyor.
four S C P subjects.
Yanlış gidiyor galiba. Yo.
Ben ceset tüketeceğim.
Tamam.
Ha gelin lan, adamlar geldi. Gel kırk dokuz gel. Kapıyı, ışıkları kapat, ışıkları kapat.
Yine burada ceset var.
Kamera buraya. Kapattın mı?
Evet.
Ya saldır saldır.
Sal, saldırma, saldırma.
Adamlar keserler ya, ikimizi keserler.
Kapattı.
Kaçıyorum ben biraz.
Tamam ben yüz yirmi üç, ben sendeyim şu an.
Ne oluyor oğlum?
Fazla kişiler ha, keserler, dikkat et. Kalkan da olsun da bir. Vurunca daha mı hızlı donuyor?
üç yüz altmış altı canım kaldı ama.
altmış altı mı?
dokuz can.
Bana iki kez top çarptı ama.
Ha, o zaman normal.
Neyse ben tutarak oynayacağım ya.
Allah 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 Allah. Allah ekber, Allah ekber, Allah ekber, Allah ekber, Allah ekber.
Yardım et bana.
Bana bak bak.
Kamera.
Bak ışınlanıp ışınlanıp duruyorum.
Abi bütün kapılar patlamış ya.
Işıkları da kapatamıyorsun değil mi?
Hayır daha kapatamıyorum. Yok kapatabiliyorum.
E kapat o zaman.
Sana doğru geldikleri zaman kapatıyorum. Şu an e, sana doğru gelmiyor. İki tane geliyor. Geliyorlar sana.
Pardon.
Kaç kaç. Hiç şey yapmayacağım. Benim bin, bin canım kaldı. iki üç tane aldım ama yani adamlar kesiyor beni tek başıma yakalayınca. E gelin öldürelim. Biz niye kaçıyoruz? Canınız mı çok az?
Benim üç yüz altmış altı canım.
Kalkanın doludur ama bayağı vardır.
beş yüz. Alırlar beni.
Benim bir ka- kalkanım bir fullensin gidelim.
Be, beni, be, oğlum beş yüz diyorum ya. Maksimum beş yüz.
A- adamlar checkpoint'ten ilerliyor şu anda.
Geliyorlar.
Geliyorlar.
İçeri girin, içeri girin de.
Kes kes, öldür öldür. Dal dal dal.
Takım arkadaşını öldü gerizekalı.
Öldür öldür öldür. Öldür öldür öldür.
Kapıyı kapat, arkadaki kapıyı kapattım.
Hepsini öldür.
Kap kilitledim kapıyı, kapıyı kilitledim. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Yiyin abi adamları.
Abi bir tanesi burada.
Heavy'ye geldiler.
Oğlum yetmiş dokuz çok değişmiş oğlum. Böyle değildi eskiden ya. O ilk kez oynuyorum.
Oğlum ne kadar kötü ya şu an şey.
Aa! Bana ne? Ben şu an S C P miyim?
Yani S G P'sin şu an.
Niye ölmüyor lan adam?
Peki şöyle sol tıka basılı tutunca ne oluyor? Saldır.
Öldüremedik ya adamı.
Dayı ben neredeyim?
Çok aman.
Kaçtılar ya.
Bu arada e, şey yetmiş dokuzun hallway'inde şey yapıyorlar, beni bana saldırıyorlarmış.
Öldü bu da.
Şu an.
Bu da öldü. Gerisi dışarıda ya. İki tanesi dışarı kaçtı. Büyük ihtimal diğerleri de dışarıdadır. yüz altı gidip bakalım mı?
E, altı M T F kalmış abi. Onlar son adamlar.
E tamam. Onlar dışarıda büyük ihtimalle.
Hayır dışarı değil de bana saldırıyorlar şu anda Varet'ten.
Lan yüz yetmiş üç canı ne kadar
Ve
Ha.
kaldı?
Benim mi?
evet bu üç kişiler burada.
Ha.
dört dört hatta dörtler orada.
E, dokuz yüz canım var.
dört
Kalkanım artıyor işte. Bu ne ya?
dörde var etti.
Tamam gidiyorum orada. Ama birinin gelmesi lazım. Aa bir tanesi burada, tesis var. Öldü.
Alo.
Biri bana baktı.
Kanka benim karşımdaki kim?
Tamam bu da öldü.
Deli.
Ben ben G T A'nın yukarısına çıktım, bir tane hepsi var bu.
Kimmiş bu? H D Gaming. Ölüşe bak. <laughs>
M T F var ya.
Bir tanesi de burada ya. Bu tarafa kaçtı ama.
Oğlum bir de lag sözde düzeltilmişti, hala laglı baya.
Bakalım yakalarız inşallah.
yetmiş dokuzdaki şey yapsanız da e, kaldırsanız da tableti.
Adam doksan altının odasında.
Adam
Abi.
adam fena diyor. <laughs>
Ama Warhead'de dört kişi olması gerekmiyor mu?
Bana doksan altının odasını açsana. Ha zaten kapattı.
O ben öldüm.
Force Unit eleven designated
Tamam sıkıntı yok.
Yok ölme, ölmemişim, sıkıntı yok.
Lima twelve has entered the facility.
Ölmedim. Az kalsın ölüyordum bu arada.
All remaining personnel are advised to proceed
Adamın üstünde bayağı bomba varmış.
Şu yetmiş dokuzdakini kapatın abi de.
with standard evacuation protocols
Eyvallah.
yetmiş dokuz nerede Alpha Warhead'e göre?
until an M T F squad reaches your destination.
Kapattım ben. on saniyesi kalmış ha.
Awaiting recontainment of four S C P subjects.
Yok yok, artık o resetlendi, sıkıntı yok.
Nasıl resetlendi?
Yani tekrar jeneratörü açarlarsa on saniyeden
Gate veren geliyor adamlar.
God bu.
devam.
Sen bizi kutsa.
Ha öyle diyorsun.
Benim D C'de arkadaşım
Oy.
Öyle.
diyor ki bana öldüreceğim seni falan diyor.
Kötü olmuş ya öyle.
Üzgünüm falan. Bir şey yapmaz bana değil mi?
Ya tükürürüm böyle lagı.
Evet çok laglı. Ben bile e, yapamıyorum bir şey.
Oğlum Electrics daha bugün yazdı lag
Burayı açmamış iyi.
Light containment zone is locked down and ready for decontamination.
düzeltildi falan filan. Daha beter oldu anasını satayım. Yine lag geliyor.
The removal of organic substances has now
Lan tekrar.
Lan geldi.
begun.
Oo bu lag ne ya?
Öldüm ama.
Sonra durun beni bekleyin, geliyorum.
S C P zero
Ulan var ya.
He.
four nine contained successfully. Containment Unit Lima twelve.
Nasıl öldü ya? yüz altı beni bekle. Birlikte oynayalım yoksa kaybedeceğiz. Kaybetmek de istemiyorum.
Harbi ben niye shift'i kullanmıyorum ki? Aa bak. Çok laglı oluyor bir anda ama. Niye böyle yapıyor? Bak ya. Oo.
Abi öldüğünüz yerde on beş tane M T F var amına koyayım daha ya.
Boku ye.
İstemiyorum.
Bilmem. Bilmem.
Bu lagla hele hiçbir şey olmaz.
yüz yetmiş üç bekle.
Hani ışığı kapatma, adamların feneri var ya. Tek başıma hiçbir şey yapamam.
Fenerli olanları öldür. Hepsi, hepsinde mi feneri var?
Hepsinin feneri var.
Oha ya.
Evet hepsinin.
Evet. yüz altı neredesin?
Heavy'deyiz şu an, dolaşıyoruz.
Zon Oğlum evde, evde dolaşıyorsunuz da entrance'a gelin de keselim şunları.
Yet kırk dokuzun odası. Heavy'ye bir tane adam mı kaçmıştı ne? Bakıyoruz şu an.
Bunu boş verin ya. Gerçi bunlar toplu geziyor.
Şöyle geliyoruz.
Yani bizim yüz altı ile girip yüz altının fenerleri halletmesi lazım. Gel gel.
Tamam geldik.
Gelin gelin. Halledelim şunları. Ama çok lag oluyor ya. Atıyor bir anda geri.
Varilin yakında adamlar var.
Tamam.
Entrance'a mı gidelim, Warhead'e mi?
Ha buradalar bak.
Entrance'dan biri geçmiş.
Buranın adı ne lan?
Kapattım arkasında arkalarını adamlar.
Bomba.
Öldür öldür öldür. Kalkan yapmam lazım. Kalkanım bitti ya.
Kapıyı ben açtım.
Ben bir fulleneyim. Kalkanım bir fullensin sonra devam edelim.
dokuz yüz otuz dokuzun eski odasında biri var. Ölüyorum ben. Abi lag'a bak ya.
Bak oğlum kapıya tıklıyorum. Kapı sonra açılıyor.
Yok yok. Lag'la zor oynanır. otuz dört canım kaldı zaten.
Sen yemek yesene. Adamları yesene.
Nerede ki? Yok.
Kayboluyor galiba.
Beyler on bir kişi kaldı.
Zor alırız şu an ya bu lagla.
<laughs> İmkansız. Ama evet ya çok fazla lag. Ben bile bir şey yapamıyorum. Zar zor anca.
Arada düzeliyor. Adam görünce adam ateş ediyor ya bizi. Lag giriyor.
Aynen aynen.
Yo, normalde de giriyormuş.
Kapıları kapatamadım baştan lag yüzünden. Oradan gitti.
Şeye boş intercom.
Gate B'de kimse yok. Gate A. Gate A'nın birileri geliyor. Kim bu? Aa tamam, dışarıda e, iki tane M oluyor.
Bu F P S niye düştü öyle?
Arkaya bak, arkaya bak. Baksana. Salak.
Gate B'de kim var?
G P'de bir tane M T F var sadece.
G T A'dan kaçtı. Sesimi duyan var mı diyor.
Kimse yok gibi dışarıda bakıyorum ama. Var, bir tane var. E, helikopterin yani M T F'lerin orada olduğu bir yerde adam var.
M T S spawn'da, okey tamam.
E, Varet'te bana taktılar bir tane.
Şu şeyi açsana, Warhead'i açabiliyor musun?
Warhead açık lan. Hazır buton da açık.
Neyi? Varet'i.
Biz açamıyor muyuz Warhead'i?
Warhead'i
Açabilirim.
Onunu.
Ama açabilmem lazım.
Kaos geldi, çabuk kaç. Kaos geldi. Kaçıyorum ben. Eğer geri ışınlarsa öldüm. Tamam, N T F, N T F'i halleder onlar ya, ben kaçıyorum.
Varet'te bir tane M T F takılıyor bu arada. Bakalım ne yapıyor. Aynen, Varet'i kapatmış.
Dur gidiyorum ben oraya.
yetmiş üç.
Neredeler ya? Bulamadım. İki tanesi öldürdü.
Varet'in yirmi beş saniyesi kaldı.
Öldürdü mü?
Sen iyi olur ya.
Nasıl? Warhead çalışıyor mu şu an? Ha? Senin, senin jeneratörün mü Warhead mi? Anlamadım.
Ee, jeneratörüm şu anda gidiyor benim. on saniye, doksan.
Nerede? Warhead'de mi?
Yetişirsin be belki. Aynen Varet.
S C P one zero six
Bakayım.
beş saniye, dört.
contained successfully by Chaos Insurgency.
Yetiştim.
Bir lan.
Ulan ne? Son saniye.
Tüh amına.
İyi bari kaçamadı.
Güzel.
Tamam öldü güzel. beş kişi kaldı.
Bu
Bu beşinci kişi, beş kişi nerede ya?
var. Aa, Chaos geliyor lan.
Bana mı?
Sana yok, sana değil. Oradan ben bence var. Sana Chaos takılıyor burada bir yerde.
Dur bu arada açayım bakayım çalıştıracak mı? Bu arada açarsam son saniye kapatırsam bence şey olur.
Oğlum
Hani N T F'ler kaçmaya çalışır ya veya ayağıma gelir. İnşallah açarlar. Bence öyle bir taktik yapabiliriz. dört kişi kaldı bak. Adamlar kaçmaya çalışır çünkü. En kötü kapa...
çanı açabiliyor muyum?
Bu arada mi?
Hı.
C R beş olman lazım galiba.
Diğer dört.
beş olursan olur. Tesla'da birilerini öldürmeye çalış.
Bir tane deneyeyim. Ka bu arada Chaos yetmiş dokuzda bana atakladı ha.
Ben buradaki jeneratörü korusam yeter ki. Gerisi önemli değil. Çalıştırsalar keşke bu arada ya. Buraya kendime yer yaptım. Niye birinin ayak sesini duyuyorum? Herhalde yanlış duyuyorum. Kafayı yedim.
Bir tane M T F arada geliyor.
Galiba.
Aha.
Aa. Bana mı geliyorlar?
Yok, bir tane M T F geliyor. <laughs> He gelsin gelsin.
Bana mı?
Adam no no.
Tamam.
Şimdi var ya, altına sıçacak şimdi.
Işığı kapat ama. Işığı kapat. Feneri varsa da şey yapamaz. Tamam öldü. <laughs> Boka bulaştı.
Altına sıçtı o çocuk.
Ulan ya. Çok iyi. üç kişi kaldı.
yetmiş dokuzun o taraflar boş.
Bakalım sen etrafı gez ya. Zaten Warhead'i açtım.
Deneyeyim.
İnşallah başlatırlar. En son saniye kapatacağım çünkü.
Chaos'ta biri de çalışıyor galiba.
Ya kırk dokuz olsam aslında burayı savunmak daha kolay olurdu da işte.
Ah be Chaos öldü.
Warhead değil.
Ah be çocuk.
Hepsi mi öldü?
Yok, Chaos öldü.
Bir daha mı kaldı? Ne geldi şu anda? Ha sen jeneratör tamam.
Bir şey yok.
Three generators activated.
Otovaret mi? Kaç kaç! Otovaret başlattılar.
Two out of three generators activated.
Kaçıyorum. doksan saniye patlayacak bura. yüz altı hala yaşıyor mu?
Tamam. Yok, herkes ölü. Bir tek sen varsın bir de ben.
Aga. O son üç kişi.
Kaç canım var?
Benim bin beş yüz kalkan var, bir de yedi yüz cam var.
Kötü değil, iyi ya, iyi.
Aa buldum bir tanesini. Ha ikisinin, iki tanesi burada.
Kapattım, flashlight kapattım.
Abi anlayamıyorum ya.
Işığı yok galiba. Tamam bir kişi. Aa, N T F geldi yine ya.
Task Force
Hay amına koyayım.
Öldüm gardı.
Epsilon eleven, designated Hotel sixteen, has entered the facility.
Ne yapacağız?
Bir bok yapamayacağız. Kaybedeceğiz büyük ihtimalle.
Personnel are advised to proceed with
Böyle bir şey ne yapayım ben?
Ya.
standard evacuation protocols until an M T F squad reaches your
Abi yirmi altı oldu.
Oo, oyun kaybetmemi istiyor galiba.
destination. Awaiting recontainment of two
<laughs>
Bu oyun lose ya.
S C P subjects.
Aynen lose. Ama yapacak bir şey yok. Elimizden geleni yaptık.
Dur, elevator'a geliyor gerizekalılar. Dur bakalım ne olacak.
Hiçbir şey yapamam bu arada.
Mobile Task Force Unit Epsilon
Bence ama.
Geliyorlar geliyorlar.
eleven
Baksana.
has entered the facility. All remaining personnel are advised to proceed with standard evacuation protocols until an M T F squad reaches your
Feneri var adamın bir de. Öldük ya.
Kazanma şansımız var ya biraz.
destination.
Çok az kişi aldık çünkü aslında.
Awaiting recontainment of
Yok ya.
Alo.
O son kişiyi de bulamazdık büyük ihtimalle.
S C P subjects.
Dayı sesiniz gelmiyor.
Hepsini yarar var.
S C P zero seven successfully
Kaçmam lazım.
C.
terminated by
Zortladık ya. Neyse bu da böyleydi.
Ağzına koydum Vahit.
Güzeldi arkadaşlar. Bayağı kill aldım. Çok fazla killliydi.
G G ya.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.